One place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de pazartesi akşamı saatler yirmi onu gösterirken dijital dünyanın nabzı yine hızlı atıyor. Kripto ve teknoloji tarafında ilginç bir haber var. Decrypt'te yer alan bir habere göre Shadow Archive isimli bir dijital arşiv oluşumu Spotify'da yer alan müziklerin neredeyse tamamını kopyaladığını iddia ediyor. Yapılan açıklamada amaçlarının ticari kullanım değil, kültürel bir arşiv oluşturmak olduğu söyleniyor. Yani mesele sadece müzik değil, dijital içeriklerin kimde, nasıl ve ne kadar güvende olduğu sorusu yeniden masada. Bu konu blockchain dünyasıyla da kesişiyor aslında. Merkezi platformlara bağımlılık, veri sahipliği ve telif hakları meselesi uzun süredir tartışılıyor. Zincir üstü müzik projeleri ve telif takibini şeffaflaştıran yapılar tam da bu yüzden dikkat çekiyor. Müzik kimin, veri kimin sorusu önümüzdeki yıllarda daha da yüksek sesle sorulacak gibi duruyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Müzik gibi dijital içeriklerin tamamen merkezi platformlarda kalması mı daha güvenli, yoksa dağıtık ve zincir üstü çözümler mi geleceğin yolu? Şimdi bu tartışmayı biraz kenara bırakalım, frekansı dans pistine çeviriyoruz. BlockTube nokta T V'de ritim devam ediyor. Sırada gecenin enerjisini yükselten bir parça var.
Decentral.